Salçayı geçirdim. Çok güzel oldu şöyle. Bunu güneşe sereceğim. Aman. Güneşe zinilere dökeceğim. Burada da sos. Kavanozları hazırladım. Kapakları yıkadım. Domates sosu, sadece domates sosu yapacağım. Geçen sefer biberli yapmıştım, bu sefer sadece domates sosu yapalım dedik. Biraz daha kaynayacak, koyulacak. Salçaları çıkardım bayağı bir. Her yere, yüksek olan her yere şöyle döktüm. Öbür tarafta da var. Domates çok olunca bol bol kışlık yapıyoruz gayri. Ne yapalım? Domatesleri bitirmemiz, eritmemiz lazım ziyan etmeden. Sos kaynasın, ben de salçayı döküp geleyim ziniye. Öbür tarafa dökeceğim. Güneş geçmeden kuruması lazım.
Bugün bol bol domates salçası, sade domates sosu kaynatıp kavanozlayacağım salçaları tepsilere dökeceğim. Yarın da sabahtan domates, biber toplayarak acılı sos yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar kaynar kavanozları dolduracağım. Bal gibi oldu. Çok güzel oldu. Yalnızım bugün. Kapakları kendim sıkmam lazım arkadaşlar. Tamam. Fazla oldu biraz da sanki. Soğumasın. Soğumasın diye. Kapaklarını kapatacağım. Şöyle kenarlarını bir sileceğim. Tutmayabilir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Efendimizin eli olsun diyoruz. Ve kapakları kapatıyoruz.
Sağ olsun, Allah razı olsun Dudu teyze de çerileri yarı verdi. Sosluk domateslerin kabuklarını soyuverdi. Allah kendisinden razı olsun, yardımı da kabul olsun. Burada böyle birbirimize yardım ediyoruz. Ben Dudu teyzeye eskiden kışın falan ekmek yaparken yardım ederdim. Gözlemede yardım ederdim. O da bugün bana yardım etti. Biz köye evi yaptık. Bir şey lazım olsa Dudu teyzelere gittik. Diyelim ki çapa lazım oldu. Daha düzenimizi kurmadan, düzmeden Dudu teyzelere gittik. Rahmetli İsmail amcaya bir işimiz düşse hiç geri çevirmedi bizi. İşimizi görüyordu yani, Allah razı olsun. Peçetem gitti bu. Zaten akraba, eşimin Dudu teyze eşimin teyzesi oluyor. Akraba da olduğundan sürekli biz onlara gittik yani. İyi bir insan Dudu teyze, yardımsever. Ha? Ondan bahsediyordum, geçiye gidiyor. Dudu teyze. Duymuyor beni. Nuray. Yok, duymuyor bunlar beni. Duymuyorsunuz mu siz beni?
Bana mı seslendin?
Ha.
Duymadım Ülker abla. Ben şeye konuşuyorum zannettim.
Duy. Ha, size söyleniyorsun.
Ben konuşuyorum. Kamerayla konuşuyor diye. Ondan ses çıkartmadık biz de.
Ha, gelin.
Dün ettin mi şeyi?
Etti.
Şişeleri döyün mü?
Ettim abla. Bugün yine ettim.
Bugün bir daha ettin mi?
Ha, ettim.
Hepsini oldu mu ben?
Şöyle bunları da dolduracağım. Şöyle kapatıp ters kapatıp örteceğim. Ha, dur ben geliyorum.
Akşamüstü
Ha, gel Dudu teyze gel.
o sen gidene dedi.
Evet.
Vada domates kekeği.
Va abla va.
Vada.
Öteki toplamamışmışız. Onları da topladım.
Ha, toplanmadık varmış.
He. Varmış.
Erkinler dolaba koymayı için ediyor.
Bir iki tane dedim şeyden yeriz. Yiyelim. Heh. Şurada köz var ya, gömen mi bunları ben Dudu teyze?
Şöyle. Gömdüm var oğlum.
Gömmeyin o zaman.
Gömmedi.
Ha, şişeleri şura örttüm bastırdım.
İyi. İyi. Yarın sabahtan domates biber toplayarak acılı sos yapacağım. Bol bol kış hazırlığı.
İkinci gün sos yapmaya devam. Dün sade domatesten, bugün de karışık acılı sos. Önce toplayalım biberleri, domatesleri birlikte yapalım arkadaşlar. 2 gün üst üste biberle domatesle uğraşacağız mecburen.
Maşallah. Bu sefer yaptığım sosu acılı yapacağım. Acılı yapmak için de buradan, bunlar zehir gibi acı biberdir. Çok acıdır bu süs biberi. Buna cin biberi diyorlar. Acılı bir sos olsun bakalım. Yeter mi? Yeter, çok acı olursa da yiyemeyiz. Hadi içimden geldi, bir tane daha, iki tane daha koparayım. Şöyle. Evet. Acılı güzelce bir sos yapayım. Çok bunlar kızarmış da kızarsın bakalım. Düştü.
Anneanne ben gidiyorum. Gidiyorum, hadi varayım Yalnız gitme.
Gidersin, otur bu. Otur otur Dudu abla.
Oturmayacaksın, çocuk gidecek bak.
O bitti mi şey? Oğlanın işi bitti mi?
Öten bitirmiş herhalde PUBG'sini.
Ha?
PUBG'dir kapısını.
Azıcık daha oturun.
O ben can sıkıldı, anası olmadı mı durmaz o.
Ha.
Hadi göremezsem sadece.
Tamam.
Sargı çok ya bu orada şu an.
Halime abla, ıspanak tohumu artmadı mı? Arttı mı? Azıcık verseydin. <laughs> Azıcık bir avuç verseydin. Bismillahirrahmanirrahim. Sos için biberler yıkandı, doğrandı, domatesin kabuğu soyuldu, kimisinin kabuğu soyulmadı. Gelmiyor mu?
Acılı sos için malzemeler hazır. Domateslerin kalın kabuklu olanların kabuklarını soydum. Tepesini, uç kısımlarını, sap kısımlarını temizledim, aldım. Hakiki bizim yerli domateslerimiz ince kabuklu olduğu için onların kabuklarını soymadım. Biberleri soyduk. Aman çekirdeklerini çıkarıp önce tertemiz yıkadık, çekirdeklerini çıkardık, doğradık. Acılı sos olması için de şöyle bahçemizden cin biberi deniliyor buna. Bazı yerde de süs biberi deniliyor. Acı ufak biber, çeşit çeşit adları var. Öyle hazırladık. Şimdi çekeceğiz sosluk için biberlerimizi. Robotu yakmamaya da devam et. Aman dikkat edeceğiz. Biber çekiminde yanıyor. Biberin güzel çekilmesi için, çabuk çekilmesi için şöyle bir tane domates atıyoruz. Birkaç avuç da biber. Yani biber suyu yok, zor döndürüyor. Kuru gibi geliyor. Domates sulu olduğu için çabuk döndürüyor yani. Çabuk çabuk döndürüyor. Böyle böyle çekeceğiz sosluk. Sosu kaynatmakta geceye kaldık. Geceye kaldık. Dibini sık sık karıştırmamız lazım tutmasın. Biraz domates sosuna göre bunu çok pişirmemiz lazım. Biberlerin pişmesi lazım, erimesi lazım. Dibi de tutuyor, sık sık karıştırmamız lazım. Ama çok güzel oldu. Şöyle kıpkırmızı.
Biraz daha pişsin de şişeleyeceğim. Bu arada gök gürlüyor. Yıldırım atıyor. Evet. Acılı biber ve domates karışık sosumuz hazır oldu. Kaynadı. Yeteri kadar kaynattık. Kavanozlara dolduracağım. Kaynar kaynar doldurup kapaklarını sıkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu. Öyle bir güzel oldu ki. Çok güzel oldu. Işıklar kesildi şu anda. Ceyran kesildi. Köyde böyle bir sorun oluyor. Yalabık atmaya başladı mı? Yani yıldırım diyeyim. Işıklar kesiliyor. Kaldırıyoruz. Bir daha kesiliyor. Neyse. Yani şarteli kaldırıyoruz. Onu demek istiyorum. Cihazları yakacak ya. Allah koruyor Rabbim. Tamamdır. 3 kavanoz arttı. 6, 8 kavanoz oldu. Bu da bize bol bol yeter.